Ben sana bu lensi önermedim.
Manuel focus bir lensi deneyimlesinler.
Neden?
Hiç affetmiyor.
Dedemin telefonu gibi 35-40 falan diyebiliyor.
Ya oldu ya kaçtı.
Beni şaşırttın yine. Bu lensle ilgili benim tek bir düşüncem var.
Oldu mu ya acaba?
Eğer elin alışırsa, geçen incitmiş herhalde.
Var var.
Adam mutfak diyor.
Kadraj Kafası'nın bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta çok daha farklı bir lensten bahsediyor olacağız. Voigtlander 40mm manuel focus lens. Evet Erdem, bu lensle ilgili düşüncelerini alalım.
Bu lensle ilgili benim tek bir düşüncem var. Deneyimlemediğim bir lens ama 40 mm benim televizyon dünyasında, dizi sektöründe en sevdiğim açıların top 1'i. Herkes işte daha önceki videolarda da bahsetmiştim. 35 mm tercih ediyor ama ben yılların verdiği bir alışkanlık mı bilmiyorum. 40 mm'yi çok daha fazla tercih ediyorum. Ben sana bu lensi önermedim. Nadiren önermediğim lenslerden biri ama açıyı ben önerdim. 40 mm'yi ben tavsiye ettim.
20-40'tan beri zaten hayatıma 40 girdi.
Evet, 20-40 Tamron 2.8, o da Sony için gerçekten video, özellikle videoda muhteşem sonuçlar veren bir lens.
Abi senin 40 mm'yi bu kadar sevme sebebin insan gözü 42 mm görüyor galiba.
Hayır, benim gözüm 42 mm değil de yani gözün görmesi şöyle, tek gözümüzü kapatıp gördüğümüz görüntü bize ne kadar uzak ve ne kadar büyükse vizörden baktığımızdaki uzaklık ve büyüklük aynı olan açı benim gözümde 56 mm'ye denk geliyor. Bu hemen hemen herkeste de aynı. 55 olabilir, 57 olabilir. Bunu direkt ölçmek mümkün değil çünkü ben senin gözünü alıp kendi beynime takamıyorum.
Neyse Allah aşkına.
56 mm benim göz açım. Bunu şöyle deneyimleyebiliyorsun çok kolayca. İşte önüne bir objektif takıyorsun. Şu an bu lenste denememiz mümkün değil. Daha çok zoom objektifle, örnek veriyorum 24-70 ile taktık. Makinamızın üzerinden lensimizi 55-60 mm aralığına getirdik. Gözümüzü kapattık. Vizörden baktık. Sonra çıplak gözle baktığımda eğer mesafe aynı boyda ve aynı uzaklıktaysa bu sizin gerçek göz açınıza yakın açıyı veriyor. Bu da benim gözümde 56 mm demiştim. Burada bazıları şunu diyebiliyor. 35-40 falan diyebiliyor. Makinanız cropluysa onu 1.5 ile 1.6 ile ya da işte 2 ile çarpan makineler var. Ona göre değiştirebiliyor. Mesela işte Olympus ya da Panasonic 2 çarpanlı makine kullanıyorsanız 56 değil size 28 mm'de bu sonucu verecek. Ya da işte 1.5 ile çarpıyorsanız kaç yapıyor? 40 mm mi yapıyor? 40 değil, 38 mm falan yapıyor herhalde.
42. 28 ise 42 mm yapar 1.5'la çarparsa.
Açıkçası 56 mm benim gerçek göz açımı veriyor diyebiliriz. Burada kıyaslamak direkt mümkün değil. Neden mümkün değil? Ben iki gözle görüyorum ve aslında çok daha geniş görüyorum yani.
Evet.
180 derecenin üzerinde bir görüş alanına sahibim ama tek gözle baktığım zaman sadece uzaklık ve boyutu baz almam gerekiyor.
Peki manuel focus bu lens?
Manuel focus beni şaşırttın yine. Sen hep yıllardır otofokus kullanıyorsun ama son zamanlarda bir manuel fokusa da kaçış var.
Var var.
Var, nazar değmesin. Bunun avantajı var tabii manuel fokusun. Eğer elin alışırsa çok hızlı ve doğru netlemeler yapabiliyorsun. Bir de lensler daha hafif oluyor. Optik elemanlar daha kolay düzenleniyor. İşte kromatik sapmalar daha azalıyor. Lensin keskinliği daha fazla artıyor.
Nedir deneyimin? Manuel Focus'ta alıştın mı iyice?
Murat Pulat sağ olsun geldi. Leica'nın önünde Voigtlander'la bize o gün böyle bir baktırttı ya. Ertesi hafta gittim. Bu lensin peşine düştüm. O kadar da kolay olmadı ulaşmam ama bir şekilde buldum ve aldım. Neyse ki artık daha kolay ulaşabiliyoruz. Çok farklı bir dünya. Ve fotoğrafa ilk başladığım günlerdeki heyecanı tekrar yaşadım. O kadar enteresan ki. Şimdi fotoğraf çekerken ben çektiğim fotoğrafa bakmam. Çünkü her şeyi önceden ayarlamışımdır. Çektiysem ya oldu ya kaçtı. Olan cebimde, kaçanı yapacağım bir şey yok.
Evet maalesef.
Bir sonraki kareye bakarım. Ama bunda çekiyorsun ve oldu mu ya acaba diye bir bakıyorsun. Çünkü bir başarı orada anda bir ödül mekanizması çalışıyor. O bakımdan çok heyecan verdi. Tabii bu ilk bir hafta 10 gün alışma süreci. Onu alıştıktan sonra, onu açtıktan sonra bu sefer şeye başlıyorsun. Doğru metre mesafesini ölçebiliyor muyum? Bunun için de tamam sokakta deneme yanılma yapıyorum ama baktım bu iş öyle olmayacak. Evde mutfakta elime bir şerit metre aldım. 1 metreye bir tane pet şişe.
Sana mezura alacağım.
<laughs> Yok yok var şerit metre. 1 metreye
Yok ben mezura alacağım böyle sarmalı.
o zor abi, şerit metre daha kolay. Vallahi daha kolay.
Düğmeye basıyorsun kapanıyor tabii.
Aynen. 1 metreye bir pet şişe, ikinci metreye başka bir pet şişe, üçüncü metreye başka bir pet şişe ve bunlarla gerçek dünyada benim uzaklığımı bizzat gözlemledim, hesapladım ve eğer ben yolda yürüyor olsaydım bu kadar mesafede konularımla aramda ne olacaktı ve ne görebilecektim? 2 metrede, 3 metrede bunları deneyimledim. 5 metreye kadar evde bunu yaptım. Sonra sokağa çıktığımda evde bu mutfak alıştırmasından sonra çok daha rahat, konforlu hissettim. Şu an bakmadan iyi kötü yarım metre veya 30 santim hata payıyla metre mesafeyi artık tahmin edebiliyorum. Ve biraz da diyaframı kıstığın zaman işte 4 ile 8 arasında kaldığında zaten net alan derinliği de kurtarıyor. Çok rahat fotoğrafını çekiyorsun. Ve dünyanın en hızlı netleme mekanizması. Çünkü makine netlemeye çalışmıyor. Netlemeyi sen kendin yapmış oluyorsun.
Vallahi o kadar kötü bir yere girdin ki mutfağa girdin. Sen mutfağa girdiğinden beri ben zaten bu aralar süzüldüm, 120 kiloya düştüm. Aklım mutfakta ne yemek vardı? Orada kaldım ben yani. Abi benle yemek konularının geçtiği konulara girmeyin ya. Adam mutfak diyor. Şimdi ben nasıl döneceğim lense? Nasıl bahsedeyim ben bu lensin metal yapısından, sağlamlığından, keskinliğinden, mor saçılma yapmadığından?
Optik kalitesinden de bahsedebilirsin canım.
İşte yani ne şey, menemen falan yok muydu?
Kuru fasulye vardı abi.
Bayılırım. Peki fokus konusunda artık biz ne kadar hızlıysak o kadar hızlı. Bir de 1-2 diyafram bu.
Evet.
Değişik bir lens. Şimdi videonun başında Hakan dedi ya, zor şartlarda bir şekilde edindim aldım. Söylemeyi unuttuğu bir şey var ya da bilerek söylemedi beni rencide etmemek için. Arkadaş sağ olsun bir tane de bana hediye aldı bu lensten. Ama ben daha başta şey dedim, deneyimleyemedim dedim. Çünkü lensin başına talihsiz bir şey geldi. Ben bu lensi maalesef düşürdüm ve daha makinama takmadan kırdım. O yüzden deneyimleyemedim. Sen de bunu şu an öğreniyorsun.
Evet.
Maalesef öyle bir şey geldi başına lensin. Hiç kullanamadan kırdım lensi.
Gerçekten.
Evet.
O kadar büyük bir şey kaçırdın ki.
Neyse. Teşekkür ederim ama hediyen için Hakan.
Geçmiş olsun. <laughs> Şok.
Sağ ol. <laughs> Yılbaşı hediyemdi.
Tekrar dönelim abi. 1.2 diyaframda illaki test ettin sen bunu. Evet, 4'te 8'de falan kullanıyorum diyorsun da 1.2'deki sonuçları nasıl?
1.2'de sonuç çok başarılı. Optik kaliteden dolayı 1.2'ye netlik atarken çok dikkatli olmak gerekiyor.
Neden?
Çünkü hiç affetmiyor. Net alan derinliği yüzünden nereyi netlediysen orayı gerçekten hakkıyla ve keskin bir şekilde veriyor. Ama netliğin dışında kalan yer geçmiş olsun.
Böyle 1-2 metreden portre falan çekiyorsan nefes alırken 10 santim öne gidip gelmem bile netlik yerini fazlasıyla değiştiriyor değil mi?
Abi 10 santim değil, 3 santim bile fark etti. Neyse ki kullandığımız makinelerin üzerinde çok başarılı manuel fokus asistler var. Bu manuel netleme yardımcıları ve onun sayesinde nereye netlik atmak istiyorsan çok rahat ayarlayabiliyorsun. Bir de lensin üzerinde çok rahat kullanabileceğimiz bu netleme halkası var.
Mesafe bilgileri de var.
Metre mesafeyi ayarlıyoruz ve parmakla bunu yönlendirmek çok kolay.
Bu arada makinenin manuel fokus yardımcısı var dedi. Sony'nin yıllardır benim espri konum vardı. Makineyi Türkçe menüye alıyordunuz. Manuel fokus yardımcısını açıyordunuz. İşte 3 renk seçeneği sunuyor size. Türkçe çevirdiğinizde şu yazıyordu. Sarı, kırmızı, white. White'ı beyaz yapmayı unutmuşlardı. Son birkaç yıldır artık onda da beyaz yazıyor ama bir 10 yıl falan böyle espri konumuzdu. Artık onu da düzeltmişler. Hep o geliyor aklıma.
Ona hiç dikkat etmiyorum ama
Sarı, kırmızı, white. Eski bir makine kullananlar varsa evet benimkisinde hala white yazıyor diye yorumlara yazarsa sevinirim. Abi lensin üzerinde işte fokus noktaları için mesafe yazıyor. Minimum netlik mesafesi yanlış bilmiyorsam 35 santimetre miydi?
aynen yazıyor 35 santim.
Peki kaç santimden sonra ya da kaç metreden sonra sonsuza geçiyor? 5 metreden sonra sonsuza geçiyor.
5 metre, evet.
O da gayet güzel. Bu da yine gece karanlıkta ya da düşük ışıklı ortamlarda çekim yaparken sonsuza netlik atmak istediğiniz zaman çok basitçe hemen sonsuza geçmenizi sağlıyor. Bu da 5 metre ve üzeri demek oluyor bu lens için.
Böyle bir manuel fokus lens kullanacak olan arkadaşların öncesinde zone focus konusunda mutlaka biraz araştırmaları, okuyup yazmaları lazım. Çünkü diğer otofokus lenslerde bu işleri hep lensin kendisi makineyle beraber yapıyordu ama buradaki rakamların ve göstergelerin hepsinin bir anlamı var.
Evet. Evet.
Ve bunun gerçekten fotoğrafçı tarafından biraz okunup, araştırılıp öğrenilmesi gerekiyor. Yani bunu halletmeden bir manuel fokusun keyfini yaşamak pek mümkün değil.
Kesinlikle öyle. Burada hem diyafram etkiliyor hem de bizim kullandığımız milimetre demeyelim oraya. Fokus noktasında diyafram tercihimiz çok önemli.
Metre mesela
Bir anda çok genişletebiliyor ya da 1-2'lere indiğimiz anda fokus noktamız çok daralabiliyor çünkü. Çok kontrollü hareket etmekte ve daha öncesinde deneyimlemekte fayda var. Ya da paranız varsa yanınıza bir tane fokus puller alın. En güzeli o.
biraz pahalıya patlar da.
Olsun.
Peki bu 20-40 da çok enteresan bir açı. Çok da yok aslında değil mi? 20-40.
20-40 Tamron'da var. Abi şöyle söyleyebilirim. Bu Sony FX tarzı, A7'ler, A9'lar tarzı makinalar için bana göre üretilmiş en iyi video performans sunan lenslerden biri. Bu 20-40'ı yapmış. Hem 35'te sınırlamıyor bizi. 40'a kadar izin veriyor ve yine 2.8 sabit. Abi inanılmaz hızlı ve doğru fokus atabiliyor. Hem videoda hem fotoğrafta. Bir de adamlar çok akıllıca bir şey yapmışlar. Lensin üzerine Type-C bağlantısı yapmışlar.
Erdem, 20-40 için ayrı bir program yapalım.
Cümlemi bitireyim, keseyim. 20-40 lensi Type-C bağlantısı üzerinden Android telefon ve tabletlerle belirlediğiniz noktalar arasında fokusta yapabileceğiniz kadar iyi bir lens diyorum ve Hakan'ın emri üzerine kesiyorum.
Bunun detaylarını bizzat o lens üzerinde konuşalım.
<laughs> Tabii. Evet. Birkaç bölüm sonra yayınlarız arkadaşlar onu da.
Benim sana bir sorum var. Sen astrofotoğrafta hiç manuel fokus lens kullandın mı?
Kullandım. Tabii ki kullandım. Zaten otofokus lensle kullansam hepsini manuel fokusta kullanıyorum ben açıkçası astrofotoğrafta. Çünkü geniş açı lensler kullanıyorum ben açıkçası. İşte 4 milimle genelde 18 milimetre arası lensler tercih ediyorum. O da yaklaşık o lenslerde 80 santim 1 metreden sonra sonsuza fokuslanan lensler, sonsuza odaklanan lensler. O yüzden manuel fokus lensler kullanıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Yaklaşık bir senedir yıldız pozlaması yapmıyorum. Denk gelmiyor, fırsatım da olmuyor. Ama bundan sonra biraz yardımcı ışıklı otofokus kullanabilirim. Son bir senede gözlerim inanılmaz yakını görme konusunda zorlanmaya başladı. Gidiyor gözler. Kitap okumayı kesiyorum bundan sonra zaten mecburiyet. Hatta telefonun puntolarını bile kocaman yaptım. Geçen arkadaşım oğlu gördü. Abi bu ne ya, dedemin telefonu gibi kocaman kocaman karakterler var diyor. Dedim daha 24 yaşındayım ama gözler gitti.
Farkındaysan az önce lensin üzerine bakarken şu hareketi yaptım.
İşte sen uzağı göremiyorsun, ben yakını göremiyorum. Uzakta hiç problem değil abi. Karşı binadaki karıncanın bak sol ön ayağı alçılı, geçen incitmiş herhalde ondan. Ama yakında bende yok.
O kadar.
Artık 80 santimin altını net göremiyorum ki bu bir sene öncesinde 25-30 santimlerdeydi.
Yaşlar.
24.
Bu lensin çapı 58 mm. Açıkçası benim diğer lensleri düşününce ilk defa 58 mm çapta bir lensim oldu.
Abi orada da şöyle bir avantajım var. Lensin çapı 58 mm ufak olduğu için alacağın filtreler de daha ekonomik olacak. Orada da öyle bir güzelliğin olmuş. Ya da şöyle bir şey yapabilirsin. 58 mm'den dönüştürücü aparatlar kullanabilirsin. Senin elindeki lensleri ben biliyorum. İşte 67, 77, 82 mm gibi daha büyük filtreler var.
Evet.
O adaptörlerle de aynı filtreleri kullanabilirsin. Sadece bir adaptör masrafın olur. O da bir avantaj oluyor.
Bu lens için iki filtre de aldım zaten.
Ne aldın?
Çok deli iki filtre.
Benim söylediklerim.
Biri kırmızı, biri yeşil.
Filtrelerle de ilgili yakında bir bölüm çekeceğiz.
Evet.
Benim yaklaşık 15-20 yıldır hayran olduğum Amerikan üretimi ama Amerikan deyince Çin fiyatlarını da yakalayabilen bir Tiffen markası var. Yıllardır Severek kullandığım filtreler. Onlarla ilgili de birkaç filtresiyle ilgili bir bölüm yapalım mı?
Yapalım, yapalım.
Yapalım. Evet. Abi bu lens için ekstra deneyimlerinle ilgili söyleyecek bir şey kalmadıysa bence arkadaşları da çok daha fazla sıkmayalım.
Benim amatör fotoğrafçılara bu konuda önerim mutlaka manuel focus bir lensi deneyimlesinler. Gerçekten fotoğrafta başka bir keyif. Bunu deneyimlemek gerekiyor. Benim için başta dediğim gibi çok büyük heyecan oldu ve çıkan fotoğrafların kalitesi de çok memnun etti. Ben memnunum.
Süper. Hakan'ın yorumlarını aldık arkadaşlar. Ben maalesef şanssızlık sonucu çok fazla test edemedim. Bugün işte Hakan'ın makinesi üzerinde biraz deneme fırsatım oldu lensi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, yorum yapmayı ve öneride bulunmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Güzel günler.